Selamünaleyküm. Ufuk Ustam.
Aleykümselam.
Maşallah maşallah. <laughs> Neredeyiz abi şu anda?
Derince Yenikent.
Derince Yenikent, yani İzmit'teyiz.
Evet.
Hangi araba senin de abi? Karşıda
Kia Sorento 2008.
2008 model. Aracımızda start stop anahtarsız giriş uygulaması yaptık. Dedik ki yapmışken sistemi bir de cam kaldırma modülü yapalım.
Evet.
Kaçta başladık? 7.30 gibi başladıysak veya 7.30'da başladık. Şu an saat kaç abi? 3 mü? Evet.
9 saatte.
Tamam, iyi bir çalışma yapmışız.
Cuma'yı da çıkarsak 8 saat.
Evet. Fena değil. Tabii bugün cumaydı. Ayasofya açıldı. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Evet abi, şu an araç çalışıyor herhalde. Yanından bir stop et. Yine çalıştıralım. Sustu gibi.
Evet.
Tamam, çalıştır abi. Galiba çalıştı. Ben yanına doğru gideyim. Kapıyı kontrol edeyim. Evet, dörtleri de yaktı zaten. Çalıştığına dair uyarısını verdi. Arka kapıdan başlayalım. Tamam, yaklaş bakalım abi. Sinyaller yandı, kapılar açıldı. Çok güzel. Tamam. İster oradan stop edebilirsin ki ettin zaten.
Kumandadan istop ettim.
Başarılı. Şöyle tuş. Çok hızlısın abi. Benim müşterilerim gayet hızlı. <laughs> Evet, şöyle bakıyoruz. Orijinal kontak anahtarı yerine koyduk. Ne yapmıştık? Zaten kontak sistemi eski sistemde yine çalışıyor. Onu denedik. Evet, camları indiriyoruz.
Camları indiriyoruz.
Evet, kapıyı kapatalım. Stop et abi şimdi. Yine o güvenlik kısmını gösterelim. Araç içinden mesela teyp kısmını açmak istediğimizde ne yapıyoruz?
Bir kere basıyoruz.
Şu an bizim teyp herhalde normalde kapalıydı.
Evet.
Bakalım gelmiş mi elektrik?
Gelmiş.
Tamam. İkinci kez bastığımızda ana kontak geliyor. İster bu şekilde çalıştırabiliriz ya da üçüncü kez bastığımızda kapanıyor kontak. Kapatalım.
Kapattım.
Tamam. İster direkt çalıştırabiliyorsun, ister kontağı açıp lambaların sönmesini bekleyebiliyorsun.
Aynen.
İstediğin gibi çalıştır abi araç içinden yine.
Tamam.
Anahtarla hiç işin yok. Anahtar cebinde.
Tabii şimdi uzaklaşacağız zaten.
Şimdi stop edip uzaklaşıyorum.
Yok, stop etme abi. Çalışır durumdayken şimdi dışarıya çıkacaksın.
Tamam.
Evet, çıkabiliriz. Dörtleri yaktı, kapı switch'ini gördü. İstediğin yere uzaklaşabilirsin. İstersen öyle uzaklaş. Yine full paket sistemimizi uyguladık aracımıza. Şifrematik özelliğimiz yine mevcut. Tamam, orası yeterli. Yeterli, çok gitmene gerek yok. Ortam güzel, harika. Araç şu an çalışır durumda. Anahtarla arasında mesafe olduğu için, haberleşmediği için araç 1,5 dakika civarında bekledikten sonra uyarı vermeye başlıyor. Sonrasında araç sahibi yanına gelmezse, kumanda sistemle birlikte haberleşme yapmazsa uyarılardan sonra otomatik olarak stop edip kapıları kilitliyor. Şu an uyarı vermeye başladı. Evet, birkaç saniye içinde stop edip kapıları kilitleyecek. Sonrasında nasipse camlar da kalkmış olacak sırasıyla. Şu anda camları kaldırmadı. Demek ki kontağı geç gördü. Gel abi. Gelebilirsin. Evet, kapılarımızı açtı. Tamam. Şimdi bir daha uzaklaş bakalım abi. Camları kaldırmadı. Şu tarafa gidebilirsin yine. Evet. Sırasıyla camlarımız kalktı. Demek ki az önce kontağı gördüğü için sistem camları anında kaldırmadı kilitledikten sonra. Yani uzaktan kumandayla yanına yaklaşmadığımız için. Evet, sistem başarılı gibi duruyor. Göstermediğimiz herhangi bir şey. Şu bir de senin bagaj sistemini yapmıştık.
Eline sağlık abi.
Şurada mesela bakıyoruz. Bu cam kısmı şu anda kapalı. Bassın herhalde. Bas bakalım abi.
Basıyor musun? Heh, şu an oldu. Bir daha bas. Hızlı bir şekilde aynen. Sen herhalde kapı açma tuşlarına basıyordun.
Aynen.
<laughs> Bir daha abi. Tamam. Çalıştırma tuşuna arka arkaya hızlı iki defa bastığında buradan camı da açabiliyorsun. Evet. Başka şifrematimizi zaten söylemiştik.
Aynen. Remote'yi yakından çekmiyor.
Ha, onu yakından çektim. Buradan kumandayı unuttuğunuzda almayı yanınıza ya da işte pili bittiğinde vesaire durumlarda şifreyle kapıları açıp aracı çalıştırıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Evet abi, var mı söylemek istediğin?
Eline sağlık Murat Usta. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Beğenmediğin nokta varsa söylüyorsun.
Yok, şu an hiçbir şey yok. 10 numara.
Yok mu?
İstediğimiz gibi oldu.
9.5 da değil yani, 10 numara. Tamam, hayırlı olsun abi. Zaten uzaktan çalıştırıp gelmiştik.
Aynen.
Dediğimiz gibi anlatmadığımız herhangi bir durum yok. Bir sonraki sistem muhtemelen ayna sistemi olacak. Bugün vaktimiz yok. Modülümüz de yanımızda olmadığı için nasipse bir dahaki turda diyoruz. Buradan tüm takipçilerimize hayırlı günler diliyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle.